Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar mouse imleci nasıl değiştirir onun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde anlatayım. Ee, diğer videoları çekmeye başlayayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere bir link vereceğim. O linke girip arkadaşlar şu siteye atacak size. İşte gördüğünüz üzere bu bir siteye geleceksiniz arkadaşlar. Mouse imlecilerinin olduğu. Buradan bir tane seçelim. Burada sayılar falan var. Buradan farklı farklı e, mouse imlecileri göreceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar ben bunu seçeyim. Ardından arkadaşlar sizi böyle bir şey olacak. Buradan download'a tıklayarak arkadaşlar indirebilirsiniz. Ardından indirdiğiniz şeyi e, mouse imlecini buraya koyabilirsiniz. Masa üstüne çekip koyun. Daha kolaylaştırır yani. Buradan arkadaşlar denetim masasına gelin. Denetim masasına geldikten sonra arkadaşlar denetim masasının arama motoruna fare yazın arkadaşlar. Yazdıktan sonra arkadaşlar fareyi, farenin en baştaki büyük olarak e, burada fareyle ilgili şeyler var. Buradan siz buna tıklayın. Ardından arkadaşlar burada işaretçiler, işaret seçenekleri, tekerlek donanım diye şeyler falan var. Burada fareyle ilgili şeyler. Burada siz işaretçilere tıklayıp göz at diyorsunuz ve bu şekilde dosya geliyor. Ardından e, dosyalar geliyor. Buradan siz e, yüklediğiniz e, fare imlecini atıyorsunuz içeri. Devam diyorsunuz arkadaşlar. Ve imleci doluyor. Tamam. Ondan sonra aç deyip uygula dediğiniz zaman işlem bitmiştir. Çok rahat şekilde arkadaşlar mouse imlecini değiştirebilirsiniz. Oyunlarda da size katkısı çok büyük olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu kadar da videomu beğenme, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu video için sizlerden tam tamına yirmi like istiyorum arkadaşlar. Çünkü öğretici bir video. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.